Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte War Punch Simulator oynuyoruz. Bilek güreşi oyunu. Ben video çekmeden önce kasılmıştım bir üç dört gün falan. Buradan bu peti aldım. X bin güçte. Bunu aldım. Bir de bunu yaptım. Hemen yaptığımızı göstereyim. Tam üç gün kasılmışım oyunda. Arkadaşlar burada hepsini yenebiliyorum. Buradan aa, burayı bırak arkadaşlar. Ha, burada burada abim de var gördüğünüz gibi ikinci adaya geçtim. Rebirth'imi göstereyim hemen. Rebirth'im bu kadar az bence. Ama bir şey olmaz. Petlerimi göstereyim burada. Hepsini şimdi şey yapacağım. Büyü masasından yükselteceğim ve buna yok, ilk buna basacağım. Ne bassam? Winner mı basayım? Ne basayım? Winner. Bastım. Kaç geldi bir bakalım. Bakıyoruz. Winner iki geldi. <laughs> Winner iki geldi. Buradan e, neye bassam? He, buradan başka basamıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan en iyi diyelim. En iyi petlerimizi taktık. Videoya başlamadan önce rebirth yapmıştım bu adadayken. Gördüğünüz gibi burada adamlar falan var. Arkadaşlar bunu yenebiliyorum. Bunu hiç bakmadım. Evet. Evet. Adam bana tek attı. Ha, bunu da yenemiyorum. Bunu yeniyorum. Bunu yenemiyorum çünkü rebirth yaptım. Onda zar zor yeniyordum zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki milyon winsim var. Buradan kasmaya başlayalım. Bu kaç vuruyor? Evet arkadaşlar, buradan buz mu koysak? Bu iki yüz kırk bir koy. Yok, bu daha çok. Kasılmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Abi neredesin? Nerede? Birinci adada değil mi? Tamam. Abi vs atalım. Gel abi buraya. Vs atalım seninle. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Buradan. Neredeydi hocam ya?
Arkadaşlar ben şey videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, buradan ayarlardan petlerimizi silelim. Petlerden oyunumuzu göremiyoruz diyecektim. Adamların da petini sileceğim ya. Evet arkadaşlar, buradan nerede? Ha. Tamamdır. Abi gel bakalım V S atalım. Oo, abimin de gücü iyiymiş ha. Dur, dur lan. Ha, abi bir gelsene tekrar. Gel. bir milyon gücü gösteriyor. yüz yirmi altı milyon şeyi oluyor. Nasıl oluyor? Arkadaşlar oyun bozuldu. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Buradan gücünü de basacağım. <coughs> Buradan altın yapma makinesine bakacağım. Altın yapma Altın yapma makinesine baktım arkadaşlar. Ben kasılıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ne yapıp ne göstereyim. üç yüz üç milyon güç oldum. Arkadaşlar ondan sonra he, buraya geldim. Burada hiçbir şey yapmadım. Abim de abime de kastım biraz ben abim tarafından. Abim de benim olduğum adaya geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada altın yapma şeyi vardı. Şey sadece yani birazcık wins kastım. O da çok az yani. Yani bir yüz bin falan. <laughs> Hiç kazmadım gibi. Arkadaşlar bir de üç yüz üç milyon oldum ama toplam üç milyon değil ama üç yüz üç milyon gösteriyor. Neden anlamadım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada P T V şey winner basmıştım. Bunu ben basmış mıydım? Yok. Aha, basabiliyor mu? Evet, basamıyorum arkadaşlar. Ben buradan wins kasıp geliyorum. Bak. Arkadaşlar şey e, wins kastım, üç milyon wins oldum. Ama wins'i buraya harcadım. Bu pede harcadım. İyi sandım, iyi değil. O yüzden <laughs> kazıklandık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an hala çalışıyorum arkadaşlar. Çalışıyorum, çalışıyorum. Ama alamıyorum. Arkadaşlar tam on üç dakika sonra bundan bir ne oluyor, bilmem ne oluyor. <laughs> Arkadaşlar kaç bit takıyorum? üç mü? Arkadaşlar ben indeksi doldurmaya gideceğim. İndeks. İndeks nerede? Bu mu? Bu mu? Yok. Abi o, o adamın. Oha!
Ya kardeşim. Heh, indeks. Burada. Kaç?
Oy, ben bu yeri gösterdim lan sana.
Oha. Bu ne lan? Bütün oyundaki petler lan bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben onu yapamam.
Oğlum inşallah bak. Sana sormazsın ben oğlum.
Ne oldu ki abi? Bura mı? He?
Oğlum ben bunu göstereyim mi?
Ben burada zaten yaptım.
Nasıl ne?
Wins.
Birisi ben yeni.
Arkadaşlar abim daha yeni öğreniyor ya.
Ben
Arkadaşlar ben burada buna da bakıyorum ve görüşürüz. Bye.